Herkese merhaba arkadaşlar, futbol seven güzel insanlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Gündemde olan transfer iddialarını hep birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 1 Ağustos'ta sona erecek olan çekilişimiz için kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır. Herkese bol şans. Haydi videoya geçelim. Andrea Pirlo ile yollarını ayıran ve eski teknik direktör Massimiliano Allegri'yi göreve getiren Juventus, yeni sezon öncesinde kadrosunu netleştiriyor. Alvaro Morata'yı tekrar kadrosuna kattığını açıklayan İtalyan devi, sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalan Paulo Dybala hakkında kararını verdi. İtalyan basınından Calcio Mercato'nun haberine göre Juventus, 27 yaşındaki Paulo Dybala'ya yeni bir sözleşme önerecek. Arjantinli yıldızın büyük bir hayranı olan Allegri, yeni sezonda Dybala'ya kilit bir rol biçmeye hazırlanıyor. 2015 yılında Palermo'dan 40 milyon euro karşılığında transfer edilen Arjantinli oyuncu, Juventus formasını tüm kulvarlarda 361 kez terletti. Dybala bu karşılaşmalarda rakip fileleri 57 kez sarsmayı başarmıştı. Andrea Pirlo döneminde ise Arjantinli yıldız için işler pek de iyi gitmedi. Pirlo yönetiminde 2020-21 sezonunda tüm kulvarlarda 26 maça çıkan Juventus'un 10 numarası 5 gol kaydederken 3 de asiste imza atmıştı. Juventus'taki iş transferlerden biri de Cristiano Ronaldo. Juventus'un yeni sportif direktörü Federico Cherubini de Ronaldo'nun yoluna Juventus'ta devam edip etmeyeceğine dair değerlendirmelerde bulundu. Ronaldo başka bir takıma transfer olmak için herhangi bir girişimde bulunmadı. Geçen sene 44 maçta 36 gol kaydeden bir oyuncudan bahsediyoruz. Cristiano'dan memnunuz. Tatili bitince de sezon öncesi kampına katılacak. Juventus, Massimiliano Allegri yönetimi altında iki kez Şampiyonlar Ligi finaline yükselmiş ancak mutlu sona ulaşamamıştı. Ronaldo'nun Juventus projesine ikna olmasındaki en büyük etkenlerden biri de İtalyan deviyle Şampiyonlar Ligi zaferi yaşamaktı. Eski kulübü Real Madrid'de bu kupayı 4 kez kaldıran Portekizli yıldız, Manchester United'da bir kez mutlu sona ulaşmıştı. Yoluna İtalyan deviyle devam etmesine kesin gözüyle bakılan Ronaldo, Allegri'nin kanatları altında Şampiyonlar Ligi zaferi yaşayabilecek mi? Bunu zaman gösterecek. Premier Lig'de şampiyonluk hasretine gelecek sezon son vermek isteyen ve bu doğrultuda güçlü bir kadroyu kurmayı hedefleyen Chelsea, Alman basınında yer alan habere göre Erling Haaland için Dortmund'un kapısını çaldı. İngiliz devi Norveçli yıldız için resmi bir teklif sunsa da bu teklif Dortmund yönetimi tarafından kabul edilmedi. Sky Sports'ta yer alan habere göre para artı Tammy Abraham teklifi Bundesliga ekibi tarafından kabul görmedi. Bu yaz Sancho'yu Manchester United'a satan Dortmund'un aynı sezonda iki büyük yıldızını birden kaybetmemek için bu yönde bir karar aldığı biliniyor. Kulübün sportif direktörü Sebastian, Haaland'ın takımda herhangi bir sorun yaşamadığını ve Dortmund'da mutlu olduğunu söyledi.
Haaland'a ilişkin yeni bir gelişme yok. Erling bu hafta takıma katılacak ve her zaman olduğu gibi kazanmaya çok aç olacak. Futbol oynamak istiyor ve Dortmund'da kendini rahat hissediyor. Önümüzdeki sezonda çok sayıda gol atacağına eminim. Geçtiğimiz sezon Avrupa futboluna adeta damgasını vuran ve 28 Bundesliga karşılaşmasında 27 gol ve 6 asistle oynayan Haaland, forma giydiği 8 Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında 10 gol ve 2 asistle mücadele etmişti. Norveç formasıyla da çok etkili maçlar çıkaran Haaland, 4 UEFA Uluslar Ligi maçında 6 gol atmıştı. Yeni sezon hazırlıklarını Fatih Terim'le sürdüren Galatasaray kadro planlamalarına da devam ediyor. Geçen sezon Benfica'dan kiralanan Gedson Fernandes'i teknik direktör Terim'in talimatı doğrultusunda tekrar kadrosuna katmak istiyor. Portekiz basınından A Bola'nın haberine göre Galatasaray'ın da Gedson'a olan ilgisi devam ederken Lig 1 temsilcisi de başarılı orta saha oyuncusunun transferi için harekete geçti. Benfica Gedson Fernandes'i bu transfer döneminde satmaya karar verdi. 2019-20 sezonu devre arasında Jose Mourinho'lu Tottenham'a kiralanan oyuncu burada istediği forma şansını bulamamasının ardından geçen sezonun ortasında da Galatasaray'a kiralanmıştı. Galatasaray'ın yanı sıra Lig 1'in son şampiyonu Lille de Portekizli oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı ve Burak Yılmaz gibi milli oyuncularımızın formasını giydiği Lille, önümüzdeki sezon direkt Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Benfica Gedson'u bu transfer döneminde bonservisiyle veya kiralık olarak göndermeye sıcak bakıyor. Geçtiğimiz günlerde adı Beşiktaş ile de anılan Gedson Fernandes 2020-21 sezonunda Galatasaray formasını 17 Süper Lig karşılaşmasında giydi ve 3 asistlik bir performans sergilemişti. Leeds United taraftarları Alioski'nin Galatasaray'a transfer olacağı söylentileri üzerine çılgına döndü. Kuzey Makedonyalı Yıldız'ın adı bir süredir Galatasaray ile anılıyor ve sarı kırmızılı ekibe transferin yakın bir zamanda bitmesi bekleniyor. Alioski söylentileri 2000 UEFA Kupası'nda yaşanan olaylar nedeniyle Galatasaray ile araları açık olan Leeds United taraftarlarını kızdırdı. Öfkelerini sosyal medya üzerinden dile getiren Leeds United taraftarları Alioski'nin İngiliz ekibinde bıraktığı iyi mirası yok edeceğini düşünüyorlar. Bir Leeds United taraftarı Twitter'dan tepkisini şu şekilde gösterdi. Hayır, asla olamaz. Elland Road'da 4 yıl geçiren Alioski bunu yapmaz. Bunun nedeni ise 2000 UEFA Kupası yarı finalinde randevulaşan Galatasaray ile Leeds United karşılaşmasına saha içinden çok saha dışındaki olayların damga vurmasıydı. İngiliz ekibiyle sarı kırmızılı takımın taraftarları Taksim Meydanı'nda şiddetli bir kavgaya tutuştu. 21 yıl önce yaşanan korkunç hadisede iki Leeds United'lı taraftar hayatını kaybetmişti. Kevin ile Loftus kayıpları Leeds United'lı taraftarlar tarafından hala derinden hissediliyor. Transfere esas karşı çıkmalarının sebeplerinden biri de bu. Beşiktaş'ın bir süredir kadrosuna katmak istediği Alex Teixeira da mutlu sona oldukça yakın. Brezilyalı yıldızın menajeriyle hemen hemen her gün görüşme halinde olan Beşiktaş işi bitirme noktasına getirdi. Sergen Yalçın'ın takımında görmeyi çok istediği oyuncu ile ilgili pazarlıklarda da büyük fark eridi. Yıllık 2,5 milyon euro isteyen yıldız oyuncuyla ilk etapta 1,5 milyon euro önerilmişti. Yönetim bu rakamın üzerine çıkarak teklife önemli başarı bonusları da ekledi. Bu gelişme üzerine taraflar büyük ölçüde anlaşmaya vardı.
Transferde halen bazı pürüzler söz konusu ancak yönetim şu anda işe bitti gözüyle bakıyor. Beşiktaş formasını giymeyi isteyen oyuncu da imza için gün sayıyor. İkinci etap kampına yetişmesi beklenen Alex'in Beşiktaş'ın yeni sezondaki 10 numarası olması için artık sayılı günler var. Fenerbahçe önümüzdeki günlerde transferde hareketli günler geçirecekmiş gibi gözüküyor. Fenerbahçe gizli bir operasyonla bonservisi elinde olan ve Galatasaray ile de adı anılan Paulinho'yu bitirme noktasına getirmişti. Fenerbahçe artık bu transferden gelecek müjdeli haberi bekliyor. Yönetim ise sadece Brezilyalı yıldızla yetinmeye niyetli değil. Fenerbahçe Andriy Yarmolenko için de gaza bastı. Daha önce Ukraynalı yıldız için yapılan girişimlerden sonuç çıkmamıştı. Yönetim 31 yaşındaki hücum oyuncusunu kadrosuna katmak için West Ham'ın kapısını bu defa daha iyi bir teklifle çaldı. İngiliz ekibiyle pazarlıklar bir kez daha başladı. Yarmolenko Fenerbahçe'nin yaptığı teklife zaten evet demişti. Yıldız futbolcu İstanbul'a gelmek için kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Tecrübeli oyuncu West Ham'da düzenli forma şansı bulamadığı için İngiliz ekibinden ayrılma kararı almıştı. Fenerbahçe yönetimi Paulinho ile Ukraynalı yıldızın transferini birlikte açıklayarak yeni sezon öncesinde camiayı havaya sokmanın hesaplarını yapıyor. Sergio Ramos ile sözleşme uzatmayan Paris Saint-Germain'e transfer olan efsane oyuncunun yerini Bayern Münih'ten David Alaba ile dolduran Real Madrid, savunma hattındaki bir diğer önemli ismi Rafael Varane'ın da takımdan ayrılması bekleniyor. Oyuncuyu Ramos gibi bedelsiz kaptırmak istemeyen İspanyol ekibi bu yaz gelecek teklifleri bekliyor. Fransız yıldızın kontratının son senesine girmesi ve yeni sözleşme imzalamaya yanaşmaması nedeniyle gelecek teklifleri kabul etme kararı alan Real Madrid yönetimi şimdi başta oyuncuya yakın bir ilgi gösteren Manchester United'dan olmak üzere gelecek teklifleri kabul etmeyi bekliyor. Varane'ın da takıma para kazandırarak iyi şartlarda ayrılmak istediği biliniyor. Önümüzdeki günlerde 28 yaşındaki Fransız oyuncu için resmi teklifini iletecek olan Manchester United'ın bu transferi birkaç hafta içerisinde noktalaması bekleniyor. Varane İngiliz devine gitmesi halinde İngiliz oyuncu Harry Maguire ile birlikte stoper ikilisini oluşturacak. Öte yandan Real'in başına geçen ve İspanyol ekibinde ikinci dönemini geçirecek olan Carlo Ancelotti ise kendisiyle aynı menajerlik şirketinin oyuncusu olan Varane'ın takımda kalmasını ve ikinci döneminde takımın liderlerinden biri olmasını istiyor. Marcelo ile Benzema'nın ardından takımın 3. kaptanı olan Varane'ın ilerleyen yıllarda takım kaptanı olmasına kesin gözüyle bakılıyordu.